Değerli izleyicilerimiz, bir yayınımızda daha VMDİZMİR TV ekranlarında sizlerle birlikteyiz. Bu hafta gündeme getirmek istediğimiz konu eski yeni maaş sisteminden kaynaklanan sorunlar ve 68B uygulamasının Cumhurbaşkanlığı genelgesiyle tasarruf tedbirleri kapsamında durdurulmasından kaynaklanan sorunları sizlerle paylaşmak istedik. Tabii bu hafta bizim için büyük bir acıyla başladı. Emekli vergi baş müfettişi Servet İnce Üstadımızı kaybettik ve dün kendisini ebediyete uğurladık. Allah mekanını cennet eylesin, Allah rahmet eylesin. Kendisini rahmetle bir kez daha anıyorum. Değerli üyelerimiz, eski yeni maaş sistemini uygulamada birçok defa dile getiriyoruz. Ancak artık bu sorunlar özellikle 2012, 15 Ocak 2012 tarihinden sonra göreve başlayan üyelerimizi ciddi manada mağdur etmeye başladı. 666 sayılı kanun hükmünde kararname uygulamaya konulurken o dönem şöyle anlatıldı. İşte kurumlar arası eşit işe eşit ücret, kurumlar arası ücret adaletsizlikleri giderilecek. Eşit işte eşit ücret prensibini hayata geçiriyoruz dendi. Fakat bugün geldiğimiz noktada artık kurum içinde bile ücret adaletsizlikleri ciddi boyutlara ulaşmaya başladı. Bugün bakıyorsunuz aynı kurumda, aynı ünvanda, aynı işi yapan iki kişi arasında ciddi boyutlarda ücret adaletsizlikleri yaşanmaya başladı. Bu durum bir taraftan kişilerin artan enflasyonist şartlarda ciddi manada ekonomik şartlarını zorlarken bir taraftan da ücret adaletsizliği açısından da kurumsal aidiyet duygusunu ve çalışma motivasyonunu da son derece olumsuz etkiliyor. Şimdi yeni maaş sistemine tabi olan üyelerimiz 15 Ocak 2012 tarihinden sonra göreve başlayan üyelerimiz artık daha yüksek oranda gelir vergisi ödemeye başladılar. Artan oranlı gelir vergisi tarifesi nedeniyle de artık almış oldukları maaşlar gün be gün azalmaya başladı. Ciddi oranlarda azalmaya başladı. Bunlar yetmiyormuş gibi. Bir de bakınız özellikle şunu da ifade etmek isterim. Son zamanlarda üyelerimizden bu promosyon sözleşmeleriyle ilgili de ciddi manada olumsuz geri bildirimler almaya başladık. Bakıyoruz Memur Sen Genel Başkanı Sayın Ali Yalçın Bey de şahsi Twitter hesabından bu konuyu gündeme getirdi ve bütün kamu kurumlarına bir çağrıda bulundu. Dedi ki bankaların bu kadar artan karları bizim haklılığımızı bir kez daha göstermiştir. Bütün kamu kurumlarını gerekirse banka promosyonlarını, promosyon sözleşmelerini tek taraflı olarak feshetmeye davet ediyoruz dedi. Neden? Çünkü artık bu enflasyonist ortamda daha önce alınan promosyon tutarları da artık etkisini yitirmeye başladı ve bankalar lehine ciddi manada bir adaletsizliğe yol açtılar. Şimdi bizim üyelerimizde doğal olarak ciddi manada bir rahatsızlık, özellikle son 2 aydır ciddi manada bir rahatsızlık gündeme geldi.
Sürekli bu konuşulmaya başlandı ama bakıyorsunuz Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı tarafından herhangi bir bilgilendirme yapılmıyor. Yani bu konuda bir çalışma mı yapılıyor, bankalarıyla görüşme mi yapılıyor? Bu sözleşmenin sonuçta iki tarafı var. Bir tarafı idaredir, bir tarafı bankadır. Ama bu sözleşmeden asıl etkilenen taraf kurum çalışanlarıdır. Kurum çalışanlarını doğrudan maddi olarak etkileyen bir sözleşmedir. Bugün bakıyorsunuz birçok kamu kurumunda bu promosyon sözleşmeleri imzalandığı anda bütün kurum personeline duyuruluyor. Vergi Denetim Kurulu'nda duyuruluyor mu? Hayır. Biz de üyelerimize artık şu öneride bulunduk. Dedik ki bilgi edinme hakkı kanunu kapsamında bu sözleşmelerin bir örneğini isteyin Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı'ndan. Şu anda daha henüz bizim araştırdığımızda aldığımız bilgilere göre henüz daha cevap gelmedi. Eğer buradan olumsuz bir cevap gelirse buna göre gerekli tedbirler alacağız. Olumlu cevap geldiğinde promosyon sözleşmesi zaten üyelerimiz bizim veya kurum personelleri talep etmeden zaten herkese duyurulması gereken şeylerdir. Bunları herkes bilmesi gerekir. Oradaki bankanın kurum personeline ne tür haklar sağlayacağını bilmesi gerekir. Ama maalesef açıklanmıyor. Bakalım bilgi edinme hakkı kanunu kapsamında yapılan taleplere göre biz de bu konuda bu durumu değerlendiririz. Bir diğer tarafı eğer Halk Bankası bu konuda herhangi bir promosyonu güncellemeye yönelik olumlu bir tavır göstermezse biz de bir sivil toplum kuruluşu olarak üyelerimizi yönlendirmek suretiyle bazı tedbirleri tabii ki de alacağız. Bunlar ne olabilir? Öncelikle işte deriz ki hesaplardaki paranın ayın 15'inde maaşlar yattığında hesaplardaki paraların başka bir bankalara transfer edilmesi şeklinde bir karar alabiliriz. Kredi kartlarının iptal edilmesi yönünde bir karar alabiliriz. Ek hesapların, ek hesap limitlerinin sıfırlanması olabilir. Otomatik ödeme talimatlarının iptal edilmesi olabilir. Türlü türlü alternatifler yönetim kurulumuzca değerlendirilir ve bunlar üyelerimize duyurulur. Bu zaten şu anda bu konuda büyük bir beklenti olduğu için bizim şube olarak alacağımız kararların bütün Türkiye'de görev yapan tüm üyelerimiz nazarında ciddi manada etkisinin olacağını da buradan açıkça ifade etmek isterim. Değerli izleyicilerimiz, tabii bu konularda size çok fazla bu konuları uzun uzadıya anlatmayı da aslında doğru bulmuyoruz. Ama artık bu sorunları mutlaka bir şekilde dile getirmemiz gerekiyor. Şimdi eski yeni maaş sisteminden kaynaklanan olumsuz etkiler üyelerimizi ciddi manada etkiliyor. Özellikle 2012'den itibaren göreve başlayan üyelerimizi. Şimdi bir de geçen sene 2021 yılının 30 Haziran'ında kamu kurumlarında bazı kamuda tasarruf tedbirlerinin alınmasına yönelik olarak bir Cumhurbaşkanlığı genelgesi yayınlandı. 2021'e 14 sayılı Cumhurbaşkanlığı genelgesi. Ve bu genelgede dendi ki Şimdi özellikle önce şunu ifade edeyim. 657 sayılı kanun 68'e B maddesi kapsamında bazı atamalar yapılıyordu. Örneğin kişiler 3. derecedeyse eğer boşluk varsa 1. dereceye atanabiliyorlardı. Ve bu da özlük haklarında önemli bir etki sağlıyordu. Fakat bu Cumhurbaşkanlığı genelgesiyle bu atamalar durduruldu. Geçen sene 30 Haziran'dan itibaren. Şimdi bu atamalardan etkilenen, bu atamaların durdurulmasından etkilenen üyelerimizle yeni maaş sisteminden maaş alan üyelerimiz yine 2012 sonrasında göreve başlayan üyelerimiz. Yani hem oradan bir olumsuz etkiye maruz kaldılar. Yeni maaş sistemine tabi olmak suretiyle, yüksek gelir vergisi ödemek suretiyle ciddi manada bir maaş kaybına uğradılar. Bununla birlikte 68B atamalarının Cumhurbaşkanlığı genelgesiyle durdurulmasından dolayı da ciddi manada bir maaş kaybına uğradılar. Geldiğimiz noktada bugün kurumda bakıyorsunuz üyelerimiz arasında aynı işi yapıyor. Ünvanları aynı. Ama maaş anlamında çok ciddi bir uçurum oluşmaya başladı. Bu da kişilerin çalışma motivasyonlarını, kurumsal aidiyet duygularını son derece olumsuz etkileyen bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Yine Cumhurbaşkanlığı genelgesinde özellikle bir hususu daha belirtmek istiyorum. Dendi ki 68B atamaları durdurulmuştur. Bundan sonra 68B atamaları yapılmayacaktır. Ancak yönetici kadrolarında olanlar hariç. Şimdi bu durum işin maddi etkisinden ziyade bir de şu etkiye de yol açıyor. Yönetici olmayan kamu personeli nezdinde bir ötekileştirilmişlik hissine sebebiyet veriyor. Sanki yönetici olanlar söz konusu olduğu zaman herhangi bir tasarruf tedbirine ihtiyaç yokmuş da yönetici olmayanlar daha değersizmiş gibi, daha önemsizmiş gibi, onlar söz konusu olduğunda aman tasarruf genelgesi, tasarruf tedbirleri devreye giriyormuş gibi maalesef kötü bir algıya da sebebiyet veriyor. Bu da manevi anlamda birçok kamu personelini son derece olumsuz etkileyen bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Biz bu konudaki rahatsızlığın farkındayız. Vergi Müfettişleri Derneği İzmir Şubesi Yönetim Kurulu olarak yaşanan bu rahatsızlıkları bir yazıyla Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı'na ilettiğimizi sizlere buradan ifade etmek isterim. Değerli üyelerimiz, diğer sorunların, diğer yaşamış olduğumuz sorunların da hepsinin farkındayız. Ancak bu yayınları her zaman söylüyorum, bu yayınları her zaman yapmamız da kolay olmuyor. Bu nedenle sizlerden biraz anlayış bekliyoruz. Belki her hafta bazı konuları gündeme getirmeyi planlamıştık ilk başta ama her hafta yayınlarımızla sizlere ulaştıramayabiliriz. Bu konuda bize anlayış göstereceğinizi ümit ediyorum. Bundan sonraki konularla ilgili de ve bugün saymış olduğum konularla ilgili olarak da gerek siyasilerle yapmış olduğumuz görüşmelerde gerekse diğer kamu kurumlarına bu konunun çözüme kavuşturulması amacıyla resmi yazılarımızla bu konuları ileteceğimize dair en ufak bir şüpheniz olmasın. Bu konuları hassasiyetle takip ediyoruz.
Ümit ediyorum ki yakın bir zamanda bu sorunların çözümüne önemli ölçüde katkı sağlayabilecek gelişmeleri yaşayabiliriz. Değerli üyelerimiz, değerli izleyicilerimiz, şu ana kadar ifade etmek istediğimiz hususları genel hatlarıyla böyle özetleyebiliriz. Bir sonraki yayınımızda buluşmak üzere. Hepinize iyi çalışmalar ve iyi günler diliyorum. Yayınımıza katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum.